Euro iki bin sekizde gol yemeyen tek kaleci olarak <laughs> hafızalara kazındı.
Onun da esprisini yapıyorum. dört dakika falan kalede kaldım zaten.
Ve kimin yüzünden acaba?
<laughs> Aslında var olsa belki vermeyecek.
<laughs>
Çünkü çok da sert bir müdahale, yani çok fazla bir şey yoktu.
Evet. Yok, hiçbir şey yoktu ama yine de.
Onu yapması bana büyük bir anı oldu.
Tabii canım.
Ee, Volkan'ın formu ama tabii giderken zaten görüntü de var. Yani penaltı.
Yapma Volkan, yapma Volkan.
<laughs> Aynen.
Benim hala kulaklarımda yani o.
Yani penaltı atarken de kale nasıl daralır ya. Ben kaleye kaleye yaklaştıkça büyümeye başladı kale. Ben hemen ellerimi kaldırdım, Allah'ım bana yardım et diye. Hamit'le kavga ettik ya avut vuruşunda.
<laughs> Gerçekten mi onu hatırlamıyorum.
Tabii e, avut oldu. Hamit dedi ki ben vuracağım. Hayır ben vuracağım diyorum oğlum. Gitsen bak kısa düşer. Bir şey olur. Yani gol yeriz. Offside'le bozuyorsun. Vallahi dedi çok uzağa vuracağım dedi. Ki Hamit şut attığında biliyorum toptan ses gelir.
Tabii.
Hamit vurdu zaten. Bayağı bir otuz saniye bir dakika falan geçti.
otuz saniye.
O dedim ki pozisyon da gelmedi Allah'tan.
Ay Allah'tan.
Yani çünkü öyle bir kapandık ki gelse yesem uzatmalar, penaltılar yanardım. Ama Volkan'ın kaza...
Bence Volkan daha çok yanardı.
Ya yanma ama Volkan'ın Volkan'ın forma üstündeydi.
<laughs> O bir, o bir yandı.
Belki bir şeyler yapabilirdim o dokunuşlarla ama benim için de tabii çok özel bir anıydı.
Çok güzel anıydı değil mi?
Yani.